Sizi süt kızımla tanıştırmak isterim. Şu güzelliğe, şu tatlılığa, Allah'ım. Nasıl yakıştı, nasıl yakıştı anneciğim. Anneciğim çok güzel oldu baksana. Nasıl güzelsin. Nasıl güzelsin anneciğim sen ya. Sen çok güzel bir kızsın anneciğim sen ya. Sen çok güzelsin. Değil mi? Neredeymiş bizim emciğimiz? Al bakalım emciğini de. Nam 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 nam. Nam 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 nam. Nam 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 nam. Atma anneciğim, emziğin bu seni. Nam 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 nam. Aa. Tamam anne. Sıkıldın mı? Gel.